Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Kuşlarımıza mamalarını yaptık güzel bir şekilde. Burada mamaları var. Bu beyaz dişiyi dinlendirmeye aldım. Beyaz dişi dinlenmede. Yeşille bence büyük ihtimal çift olmuşlar. Böyle salma kafesimiz. Güzel manzara. Evet, bu çiftimize hala yumurta gelmedi. Mamayı çok seviyorlar. Yine sultanlarımız. Yine burada çiftimiz. Sarı çiftimiz maşallah. Gel oğlum gel. Şu erkeğimiz tek. Tekrardan çiftleyeceğiz onu. Şunlardan yumurta bekliyoruz. İnşallah gelir. Bu çifti de yan yana attık ama pek çiftleşmek için yanaşmıyorlar birbirlerine beyefendiler. Maşallah bu çiftimizi hemen attık. Bu dişi birkaç güne yumurta yapacak. Maşallah belini şişirmiş. Aferin. Yuva hazırlığı başlamış bunlardan. Yine burada.